Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız 2020 Transit, Ford Transit. USB'den video oynatma ve özellik aktivasyonu yaptık. Sağa sola dönüşlerde sis farlarının yanması, alarm, giderken kapıların kilitlenmesi, kumandadan iki basmada korna sesi. Alarm sistemimiz, giderken kapıların kilitlenmesi, kumandadan iki basmada korna sesi.
Mahpuslarda ceza, yine üzgün küstüm halime, gözyaşı var sokaklarda bela. Yine düştük yardıma, dört duvarlar bize.
Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.